Şile'nin bize sunduğu muhteşem bir coğrafi güzelliğin içindeyiz. Tarihi Kumbaba Salı'ndayım. Burada sazlıkların arasından, nehir üzerinden kısacık bir geçişle Ayazma plajına ulaşıyorsunuz. Önceden Kumbaba sakinleri bu salı kullanıyorlarmış. Sal hala aktif. Yine Kumbaba sakinleri ve Şile'ye gelenler bu salla birlikte denize ulaşıyorlar. Türk Nil Nehri burası. Eskiden de Pot Deresi deniyormuş buraya. Dediğim gibi çok güzel bir manzara eşliğinde nehir üzerinden ağır ağır sazlıkları izleyerek ve güneşin batımını izleyerek karşıya geçiyorsunuz. Biz çok güzel bir saatte geldik. Karşıya geçtiğinizde de Ayazma plajına ulaşıyorsunuz. beş dakika e, boyunca yürüyerek, hatta kum zambaklarının arasından yürüyerek plaja ulaşıyorsunuz. Kum zambağı da koruma altına alınmış endemik bir bitki, nesli tükenmekte olan bir bitki. Yine Şile için çok özel bir ürün. E, tabii ki plaja geçtiğinizde de kum zambaklarını korumak için e, itinayla davranıyorsunuz. Onun uyarıları da var. Şimdi ben de sanırım yolculuğumu sonlandırıyorum. Dediğim gibi kısacık bir geçiş ama çok zevkli bir geçiş. Özellikle bir de güneşin batışını izliyorsanız. Evet, böyle kısa ve doyumsuz geçişimi gerçekleştirdim. Şimdi kum zambaklarını göstereceğiz size. Her yıl yaz mevsiminde Temmuz ayında açan ve yaklaşık bir ay ömrü olan, e, dediğim gibi Şile'nin altın sarısı kumlarının beyaz gelini denen kum zambakları.
Güzel gözlü geç. Geç bakalım. Bir de gözleri yaşlı yaşlı. Şile'ye geldiğinizde yine mutlaka ziyaret etmek isteyeceğiniz önemli tarihi bir noktadayız. Rokethane'deyiz. Burası bin sekiz yüzlü yıllarda Fransızlar tarafından kurulmuş. Ee, Karadeniz ve Boğaz bölgesinde seyrederken kaza yapan gemilere müdahale amacıyla kurulmuş. Burada varagele sistemi denen bir sistemle roketlerle gemilere halat atılıyormuş ve geminin içindeki gemiciler kurtarılıyormuş. Buraya geldiğinizde siz ayrıntılı bir şekilde okuyacaksınız mutlaka. Şu an restoran olarak hizmet veriyor ve Şile'nin en güzel manzaralarından birine sahip. Ben de burada bir akşamüstü kahvesi içeceğim.